Arkadaşlar, sabah gelen kedimizi kliniğe aldık. Bu şekilde geldi. Bu kedimiz Diyadin ilçesinden geldi. Meto'nun ve Pire'nin geldiği yerde geldi. Bana neden bütün ihbarlar sana geliyor diyorsunuz ya. Bu ihbarlar bana gelmezse bu sokakta bu çocuklar hepsi ölecek. Mecburuz yani. Ağrı'da böyle bir farkındalık yaratmak için bu sayfa açıldı. Sizlerin destekleri çok kıymetli. Lütfen hepiniz destek olur musunuz? Rica ediyorum. Evet arkadaşlar, çocuğu kliniğe aldık. Hocamız şimdi kontrollerini yapacak. Röntgeni çekiliyor arkadaşlar. Çocuğun ayağında kırık tespit edildi arkadaşlar. Bakın tam o bölgede. Hocam ameliyat mı gerekiyor?
Aynen.
Ameliyat olması gerekiyor. Nerede hocam?
Bak burada.
Yarası da mı var? Ha, yeni kırık o zaman hocam ha? Ameliyat mı olacak hocam? Tamam, yarın ameliyat ederim o zaman. İç kanama önleyici iğne yapıyoruz arkadaşlar. Araba çarpmış ya da bir darbe aldığı için ve ağrı kesici yapıyor. Şimdi pansiyona alacağız. Tamam bebeğim, tamam. Evet, çocuğu pansiyona aldık. Yarın sabah ameliyat olacak. Ameliyat olmadan önce bir karnını doyursun arkadaşlar. Destek olan, destek olmak isteyen herkesin hayrını Allah kabul etsin. Bakalım, evet çok acıkmış yavrum ya. En güzel yaş mamayı da afiyetle yiyor bebeğim. Hepinizden Allah'ın rızası için destek talep ediyoruz arkadaşlar. Kedimiz yarın ameliyat olacak. Şu anda yatan 12 taneden fazla kedimiz var arkadaşlar, bilginiz olsun.